Şimdi sırada HEDEP AK Parti görüşmesi var. Ne görüştüler?
Açık söyleyelim, biz ittifaklara kapalı değiliz. Meclisin üçüncü partisiyiz. Herkesle görüşüyoruz. Niye görüşmeyelim?
AK Parti ile yerel seçimler için temas kuruldu iddialarının gölgesinde HEDEP eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, ittifaklara kapalı değiliz, herkesle görüşürüz dedi. Adalet Bakanı ile görüşme yapıldığını da doğruladı.
Hasta tutsaklar meselesi görüşüldü.
AK Parti ile H D P arasında bir işbirliği var ve temas diyelim.
Var, evet. Temas değil. Ben gözümle gördüm. İki HEDEP yöneticisi, en popülerleri diyeyim hatta. Aynı arabaya bindiler ve iktidardan önemli bir isimle görüşmeye gittiler.
Gazeteci Deniz Zeyrek gündeme getirmişti AK Parti HEDEP temasını, yerel seçimde ittifak için görüşme gerçekleştiğini söylemişti.
Görüşme nerede oldu mesela?
AK Partili'nin belirlediği mekanda. Kayyum atamayacağız. Bazı davalarda adalet yerini bulacak. HEDEP güvenmediği için yazılı bir protokol gibi bir şey istiyor. Onu da AK Parti vermek istemediği için. Çünkü böyle bir şey olursa Bahçeli o an Cumhur İttifakı'nı terk eder yani.
Bu ittifakları açık, şeffaf bir şekilde yapacağız. Kiminle neyi konuştuk, neyi görüştük kesinlikle en başta siz değerli halkımızın, Türkiye kamuoyunun bu konuda bilgisi olacak.
HEDEP, Adalet Bakanı ile görüştüklerini doğruluyor, AK Parti ile yerel seçim için ittifak teması kurulmadığını söylüyor. HEDEP eş genel başkanı Tuncer Bakırhan, ittifaklara açık olduklarını, her partiyle görüşebileceklerini de aynı açıklıkta dile getirdi.
Şimdi bir haiku. Haiku, Japon kısa şiiri. HEDEP ve M H P aynı değirmene su taşıyor olabileceklerini hiç düşünüyor mu?